Ederiz.
Bunu söyleyen oldu mu postları incelemedim, fikrim yok ama iç çamaşırı aslında hile yapmak için de giyilir. Mesela küçük göğüslü kadınlarımız böyle tam destekli sütyenlerle çok büyük gösterebiliyor göğüsleri. Aynı şekilde kalça toparlayıcı iç çamaşırları da varmış. İyi ya.
Özel bölge mahremiyetini korumak için ilk çağda insanlar uzun geniş yayvan yaprakları göğüslerine ve etek altına yerleştirirler, kapatırlarmış. Yani siz saçma sapan fantezilerinize alet edin diye değil. Amacından saptırıldı yani günümüzde.
Neden mi? Çok basit. Tabii ki götümüz üşümesin diye. Sen ne düşünüyorsun Aydın?
Ben bir şey düşünemiyorum.
Az önce düşünüyordun Aydın.
Söylemek istemiyorum daha.
Anladık Aydın. Galiba çok özel olmalı.
Çünkü güzel. İnsana kendini özel hissettiriyor. Diyorum ya böyle yeni alıyorsun, giyiyorsun hele Adriana Lima. Neyse o biraz kezo. Josephine Skriver sanarsın. Ama hayatlar keşkül.
Şimdi erkeklerde bir üreme aleti var. <laughs> Eğer o donu giymezse ki yarın öbür gün o pantolonun fermuarına takıldığın zaman üst.
Yedin yarra.
Yarak mı? O ne lan? <laughs> Giyiliyor mu?
Şimdi size bu olayı bir baba edasıyla anlatacağım.
Şimdi hani böyle esnek bir yapıya sahip ya. Hani bacakların arasında sıcakta falan terler terler. Yapışır yapışır. Giy o yüzden donunu.
Çünkü insanlar kendi götlerini koruyamıyorlar. Yani bir medet umuyorlar. Çamaşır giysem korur mu falan. İğrenç değil mi? Böyle bundan sonra gerizekalı gibi davranacağım. İşlemiyor size, aksi işlemiyor.
Ben çok mutsuzum. Sütyen almasaydı ikizlerimi nasıl sıçacağımı gerçekten bilemiyorum.
Abicim sen daldaşak gezmek istiyorsan gezebilirsin, bu ülke özgür bir ülke.
Çıkartayım o zaman.
Şimdi size burada tarihini anlatırdım ama donun da tarihini araştırdı demeyin canım. <laughs> Gidin başımdan. İlk iç çamaşırı giyeni ve soyanı araştırıyorum. <laughs> Ben neden giyiyorum? Dışımdakilere bir şey olursa diye. Evet.
La Faruk, sen iç çamaşırı neden giyiyorsun lan pezevenk? Ne bileyim lan, bilmiyorum. Belki fermuarı çekerken arada sıkışmasın diye olabilir. Çok zekiyiz amına koyayım.
Alışkanlıktan herhalde.
Araya don kaçmasın diye.
İçimiz üşümesin diye giyiyoruz tabii ki de. Buna nasıl bir soru? Hı?
Her buraya gelmişsiniz. Yani neden giyilir? Giyilmez. Giyme o zaman. Ya senin kafana silah mı dayıyorlar? O iç çamaşırını giyeceksin. Giyme abi. Sütyensiz gez, kilotsuz gez, ne bileyim boxersız gez. Yani bize ne yani eme, eme. Eme bize ne, bize ne?
Ya İç çamaşırı demek çok saçma bir şey değil mi? Dış çamaşırı mı var? Yo. Hadi. Allah Allah. Saçma sapan şeyler çıkartıyorsunuz. Donla atlet işte ne? Allah Allah. <laughs> Genelleme yapmayın. İç çamaşır diye bir şey yoktur.
Bayanların bir nevi hileleri için gerek.